Bana ne ya? İşim gücüm yok, Eylül'ü mü düşüneceğim ben? Kızım ben sizin gibi değilim. Siz kendi kendinize eğlenin. Böyle ezik ezik gülüşün falan.
Kızım sen kaşınıyorsun ama. Vallahi paralarım seni. Hem bizim odada kalıyorsun hem de bize ezik diyorsun. Döveceğim ya.
Meral tamam dur, ne yapıyorsun, yapma.
Ya pislik ne diyor duymuyor musun?
Ya bırak ne derse desin, idare et biraz.
Kızım mal mısın ya? Sen niye beni savunuyorsun? Aa pardon. Serkan'la Eylül ayrıldı değil mi? Şimdi Serkan'a yürümenin tam zamanı. Ondan mı iyi davranıyorsun bana?
Ay Defne gerçekten evlat olsa sevilmez dedikleri sensin herhalde. Bu nasıl böyle bir düşünce yapısı ya? Korkunç.
Öz annesi de o yüzden bırakıp kaçmıştır. Beşik'te anladı herhalde ne olacağını kadın.
Meral, ya insanların bize kullandığı pis pis lafları söyleme lütfen.
Ay iyi be tamam.
İyi geceler gerizekalılar.
Ya al işte ne diyor ya?
Tamam Meral, boş ver.
Dayanamam ben ama.
Tamam.
Ya ben Defne'nin haline üzüldüm. Yazık yani.
Vallahi ben tam üzüleceğim. Geçen seferki gibi kandırdım sizi der diye üzülemiyorum.
Ay haklısın canısın. Geçen seferki Oscar'lık performansı hala aklımda.
Bu sefer oyun değil bence. Nazlı Hanım gerçekten bırakıyor onu.
Ay inşallah doğrudur. İnşallah gelir de. O zaman bize yaptıklarını fitil fitil getiririm burnundan.
Meral kötü kötü konuşmasana ya. Yazık yani.
Sakın heveslenmeyin, tamam mı? Annem beni bırakmayacak. Sadece korkutmak için yapıyor. Hem benim annem sizin anneleriniz gibi canavar değil. O benden vazgeçmez.
Defne hadi gel odaya çıkalım.
Bak burası buz gibi, hasta olacaksın.
Hadi Defne.
Hadi.
Bak ama bir daha sakın öyle çıldırmak falan yok, tamam mı? Odayı toplayana kadar canımız çıktı zaten. Bak lütfen sakın. Hadi.
Hadi.
Siz kafayı mı yediniz ya? Ne işi var bunun burada?
Ne yapsaydık Meral'cim? Bıraksaydık da titrese miydi soğuktan?
Aynen öyle yapacaktınız canısı. Aa, ama yapamadınız değil mi? Çünkü acıdınız ona.
Montunu çıkaralım gel.
Ya çok merak ediyorum. Acaba Defne bize eziyet ederken bir an bile acımış mıdır? Hemen soralım kendisine. Defneciğim, sen hiç bizim için üzüldün mü? Ya siz gerçekten süzme salaksınız. Ben gidip Neriman Hanım'a söyleyeceğim.
Meral bizi ispiyonlayacak mısın?
Yani öyle söyleyince kulağa kötü geliyor tabii. Aman iyi be, ne yaparsanız yapın. Yalnız bu psikopat gece gelip bizim boğazımızı kesmeye kalkışmasın da baştan söyleyeyim.
Meral yeter. Ay gerçekten ya. Defne. Bundan sonra bir şeye ihtiyacın olursa bana söyle olur mu? Yani ne olursa çekinme. Serkan geldi bugün. Ya seni çok merak etmiş. Sana göz kulak olacağıma dair söz verdim ona.
Kızlar sana kuralları anlatır. Kurallara uymayanlara ne yaptığımı da anlatsınlar. O kısmı atlamayın. Tamam mı evladım? Şu iki yataktan birini seçebilirsin. Bir an önce uyum sağlasan iyi olur. Hadi bakalım. Geçmiş olsun.
Burada yatamazsın. Burası Songül'ün yeri.
Defne eşyaların yanında değil mi?
Galiba getirmemiş.
Benim eskilerimle idare et.
Meral ne yapıyorsun? Yapmasana.
Ne var ya? O da eskilerini bizim yüzümüze atmıştı. Defneciğim, şimdi intikam zamanı. Eden bulurmuş değil mi canısı? Bak gör, senin de benden bir farkın yok artık. Of ya, bu halde de kavga edilmiyor ki.
Aman.
Konuştun mu? Geri döndü değil mi annem?
Dönmedi Defne. Gitti.
Nasıl dönmedi? Nasıl gider ya? Nasıl gider? Nasıl gitti ya?
Defne ne yapıyorsun?
Defne yapma ne olur, sakin olman lazım.
Yapamaz beni burada bırakamaz.
Defne ne olur dur bak.
Sakin olman lazım Defne. İstemiyorum, bırakın beni.
Sakin olur musun lütfen? Bak Neriman Hanım duyacak. Lütfen sessiz ol.
Ben sizin gibi değilim. Ben yetimhane kızı değilim.
Ya ceza verecek Defne.
Yetimhane kızı değilim.
Sakin ol.
Yapma ne olur. Bırakamaz beni. Bırakamaz.
Defne lütfen sus ne olur. Bak duyacak Neriman Hanım.
Değilim yapma ne olur. Bırakın beni değilim. Bırakın.
Defne.
Bırakamaz. Değilim ben siz.
Ay vay başımıza gelenler.
Bırakın beni.
Aha delirdi manyak. Tut şunu Hediye, tut.
Hayır.
Çekil bakayım sen, çekil.
Beni, ben burada kalamam. Bırakın lütfen, bırakın.
Bana bak, sen burayı bizim başımıza mı yıkacaksın ha? Yürü bakayım, yürü. Hediye yürü. Yürü. Hadi. Çık.